Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben, ben Yusuf.
Evet.
Bugün arkadaşlar Roblox'ta yaptığımız evi göstereceğiz. Giriş yeri. Burası ana yer. Ondan sonra arkadaşlar buradan geliyoruz. Buradan merdivenimiz var. Merdivenleri de Eymen sağlamlaştırdı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Eymen merhaba de arkadaşlara.
Balkondayım ben.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonra bakın arkadaşlar burada atlama yeri var.
Evet, atlama yerindeyim.
Bunu alıp atlıyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Evet, ar- evet arkadaşlar.
Bak Eymen, bakın arkadaşlar Eymen da burada.
Merhaba.
Buraya çıkıp atlayabiliyoruz arkadaşlar. Neyse.
Arkadaşlar bak böyle saklar var mesela.
Ondan sonra arkadaşlar şurada teras var da terasa geçemiyoruz.
Balkonumuz var.
Allah düştüm.
Şaka kapısı vardı ya oranın. Arkadaşlar kapısı vardı da Yusuf herhalde unutmuş.
Evet arkadaşlar, çünkü evimizi vuruyorlardı, patlatıyorlardı.
Size.
Şöyle yan yana bir duralım. Göstereyim. Ne gibi arkadaşlar, gel hemen senin bir tane daha.
Televizyonda izleniyor da. Ben mesela. Ya öldürme beni.
Kaç canın kaldı Eymen?
Öldür ya, bir baştan geliyor.
Tamam arkadaşlar Eymen baştan gelecekmiş. Bakayım Eymen buraya doğru gelsin.
Çok ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Ay çok
En büyük bina bizimki olduğu için kolay bularım.
Bakayım Eymen, bir dakika ben sana şuradan bakacağım. Bak bakayım. Atla bakayım sen. Ya keşke atlamasaydım ya. Dur tekrar öl.
Benim anne var olsa gitar çalıyor.
Öl.
Freddy Fazbear'ı da açacak oyunumuzda.
Evet arkadaşlar şimdi hemen atlaya, atla hemen. Ben sana söyleyeceğim buraya gel veya şuraya gel diye.
Dümdüz mü?
Gel o tarafa doğru, şu tarafa doğru gel. Ben hala seni göremedim.
Hayır.
O kadar uzağa yapmışız ki.
Lan burada öldüm. Havada.
Eymen'i havada vurdular artık. Dur roket alayım hemen. Ben sana böyle roket atacağım. Sen de gel. Böyle dümdüz ileri atacağım. Sen roketi görürsen söyle. Roket attım.
Allah.
Roket atıyorum bak, gelirse söyle.
Se- Sesi hiç gel.
Roket geçiyor mu hiç yanından?
Hayır. Hayır. Gelmedi. Bir daha at. Hayır.
Bonnie çıkaba.
Arkadaşlar en büyük yapı olduğu için
Hadi.
arkadaşlar bir tane
Şimdi oynuyoruz hadi.
Hemen orası yanlış gelmiş.
Yusuf abi de var burada. Burada bir yerde.
arkadaşlar ben yanlış yola girmişim.
Aa,
Bir de aşağı doğru at.
Aa Topsy. Evet, Topsy ile Topsy.
Yukarıda değilim ya. Şurada ne yapayım?
Hadi Topsy buradasın.
E öldü. Lan öldü.
Tamam. Şimdi bekle. Bana ver. Bana ver bir.
Tamam.
Şimdi bakalım en büyük yapı ya bizimki.
Hı. Senin canın nereye gitti?
Burası seni oynamıyor.
Hı? Bekle. Roketi yolladık. Geliyorum ben.
Paraşütten atlayarak gideceğiz. Evet arkadaşlar.
Biz nereye doğru atlamıştık? Şuraya.
Arkadaşlar.
Of.
Dur, ilk önce en başta mı oynayacağız?
Evet arkadaşlar. Şimdi Yusuf beni atlattı ve paraşütü uçtu.
Şu gri yere doğru atla.
Gri yere
Ben sana roket attım, gördün mü?
Hayır.
Şimdi hemen arkadaşlar ben şimdi hemen doğru gideyim. Heh.
Evet arkadaşlar buldum en büyük yapıyı.
O değilmiş lan.
Arkadaşlar acaba kapının önünde şeyler vardı. Ev, ev katlıydı. Değil mi? Arkadaşlar evi niyeyse bulamadım. Hatta bakayım aşağıda mısın sen? Ben... Arkadaşlar herhalde ben buldum herhalde. Dur bakayım.
Hı, gel. Gel bir gel.
Arkadaşlar
<gasps> Yanlışlıkla çıktım dur. Bir dakika arkadaşlar, Eymen gelsin.
yukarıdayım ben.
Neyse arkadaşlar işte evimiz böyle. Ha bir de şurayı gerçek göstereyim. Bakın geliyoruz mesela, tamam mı arkadaşlar? Elimizde roket var, bazuka var.
Evet,
Yapıyorsunuz, Allahu Ekber deyip atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt şuraya düşün.
Tam aşağı düşüyor.
Hemen yardım et, buraya asıldım.
Çat.
Şeye gel, atlama yerine gel, atlama yerine.
Bak geliyorum. Niye?
Eve biri mi girdi lan?
Evet. Herhalde.
Allah! Eymen. Şaka şaka. Sen misin?
Evet, benim.
Aa lan camdan girdim.
Yandan mı?
Hı.
O nasıl yapacağım? Burun odasından bir şeyler bulmaya bulacağım.
Bir dakika lan arkadaşlar, bir dakika.
Sniper mı?
Ne sniper? Ne sniper?
Oha, sniper'ım var.
Ha? Lan orada benim varım. Bak orada ben varım.
Ne?
Bak ben
Bu benim. Lan ev yıkıldı.
Ay! <laughs> Ne oldu?
Aa! Ev yıkıldı. Ev yıkıldı ev.
Hayır.
Lan yukarıda biri var.
Hayır.
Bu sen. Bu kim o zaman? Lan.
Sana vuracağım.
Ya vurma vurma.
Şaka şaka şaka.
Orada biri var benim. Evet, tamir etti. Ama evin, evin şey, gözleme odası gitti.
Ey anne.
Orayı tamir et.
Ben bilerek yaptım orayı.
Niye?
Canım sıkıldı.
O zaman bir savaşa.
<laughs> Eymen, Eymen aşağı uçtu arkadaşlar.
Ben de çok
Ben sen kendini yıkıldın.
Hı hı. Burası da tam arkadaşlar, burası da kaçma alanı arkadaşlar. Yani saklanma alanını da yaptım arkadaşlar. Hatta labirent yapacağım, Eymen kaybolacak.
Hayır.
Ne?
Labirent yapacağım evin içine.
Öldüm. Zorlukla.
Neden
Nereye? Aşağıya mı? Yetişti. Üst kata mı? Üst kata mı alt kata mı?
Orta kata.
Ha?
Orta kat var.
Orta kat mı? Benim katta mıyız var? Bir şey oldu.
Ama şu Enderman'de.
Lan biri bana vurdu. Kim vurdu lan bana?
Tamam mı? Ha değil mi? Ben de Enderman.
Lan bir şey düştü.
Ne?
Çatı düşüyor.
Nasıl?
Çatıdan bir şey düştü.
Ha?
Lan.
Neredesin lan?
Evi yıktın be.
Burası Enderman. Evet.
Hayır, ben hiçbir şey yapmadım ki.
Seviyorum ama.
Ev yıkıldı.
Nasıl lan?
Çatıda gitti.
Nasıl? Lan? Hayır Eymen, aşağıdayız ya biz, öyle gözüküyor. Sen vuruyorsun.
Şu tarafı kırdım sadece.
Niye kırdın?
Hani yokuş aşağı bir yer vardı ya. Kapıdan geçeceğiz.
Eymen orayı niye kırdın?
Ya bak ben neymiş ya?
İşte kapıdan
Kırma orayı.
Ben tekrardan oldum.
geldiğim için. Lan bir merdiven eksik. Gel merdiven
Ben şuyum.
Tamam.
Ben bu değilim.
Bak. Yukarıda bir yerde merdiven yok.
İşte ben buyum.
Bu nasıl bir merdiven ya? Merdiven hiç böyle yapılır mı? Ta oraya mı atlayacağız? Bu nasıl merdiven işi?
Bu değilim.
Lan kapı yok.
Ben
Uh, çıktı.
şuyum.
Sen mi ateş ettin?
Dışarı, dışarı attı. Canım sıkıldı diye bir yerlere ateş ediyorum böyle. Lan eve biri geliyor.
Ne?
Eve sanki biri geldi.
Ben kör oldum.
Gelecek derken geliyor mu gelecek mi?
Geliyor.
Görüyor musun adamı?
Evet ya, evi yıkıyor. Dışarıda ev yıkıp
Neyse arkadaşlar hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.